Nerede kaldın Serdar? İlçede olaylar olmuş, çok merak ettim seni.
Biliyorum. Bombayı ben etkisiz hale getirdim Yasemin.
Yasemin mi? Serdar.
Her şeyi hatırlıyorum Yasemin.
Seni kandırdığımı düşünme sakın. Israrla Leyla'yı istemişsin.
Senin yerinde olsam aynı şeyi yapardım.
İşim bitti benim. Gitsem iyi olur.
Niye gidiyorsun Yasemin?
Niye mi? Sen Leyla'yı seviyorsun. Onu sevmeye devam edeceksin. Ben Leyla değilim. Yasemin'im. Leyla'nın gölgesinde kalamam Serdar.
Evet. Leyla'yı çok sevdim Yasemin. Onu hiç unutmayacağım. Ama geçmişte bir hatıra olarak kalacak. Geleceği seninle birlikte yaşamak istiyorum Yasemin.
Ne demek istiyorsun Serdar?
Leyla bitti. Seninle evlenmek istiyorum Yasemin.
Gerçekten mi?
İstersen herkese açıklayalım bugün bunu.
<laughs> Çok isterim Serdar.